Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Kocaeli'nde Mercedes Mengenler bayisindeyim. Biliyorsunuz daha önceki günlerde Mercedes CLA'nın bir incelemesini yapmıştık sizlerle. Ve o gün size sormuştum ki Mercedes'in bayi incelemesini ister misiniz? Yorumlarda ve Instagram'da da bana yazanlar oldu. Dediler hani bayi incelemesini lütfen yapar mısın diye. Ben de onları kırmak istemedim ve hemen Mercedes bayisine geldim. Sizler için bir bayi gezisi yapacağız. İçeride hemen hemen bütün modeller var ama yeni kasa C yok maalesef. Biliyorsunuz şu anda ülkemizde olan yeni C'ler ithal olarak geldi. Bayilerde henüz C bulunmuyor. Onun için henüz C'yi inceleyemeyeceğiz. Ben bayiye geldiği zaman inceleyeceğim. Gidip herhangi bir galeride incelemek istemiyorum. Bayide gerçek fiyatlarıyla sizlere göstermek istiyorum. Umarım en kısa zamanda gelir. Eylül ayı içerisinde gelmiş olması gerekiyor artık. İkinci haftasından sonra bayilerde bekliyorum ben de. İçeri girelim. Bakalım hangi otomobiller var, fiyatları neler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca bu videonun altına hangi Mercedes modeli sizin favoriniz, lütfen onu yazınız. Bir gün alsam ben Mercedes bunu alırım ya diyor dediğiniz model hangisi? Onları da yorumda bekliyorum. O zaman içeride görüşürüz. Evet, bayimize geldik. Nereden başlasak, nereden başlasak? Ay, şu S çok güzelmiş. <laughs> Şimdi biz buradan başlayalım en baştan. Şu şekilde bir dolaşarak gelelim, olur mu? Aynen. Bakalım burada bir GLB'miz var. Bunu daha önce inceleme videosunu çekmiştik biliyorsunuz. İncelemiştik. Ya Mercedes GLB çok mantıklı bir SUV Mercedes markasının içerisinde. Ben çok hoşuma gidiyor. Bir SUV seçseydim GLB'yi seçebilirdim. GLC de çok güzel. Onu da göstereceğim. GLB 200 AMG aracımız metalik iridium grisiymiş. Gayet güzel duruyor. 1.3 163 beygir bunlar biliyorsunuz. 0 100'ü 9.1 gidiyor. 837 bin liralık bir fiyatı var. Yani bunlar 700 küsür bin liraydı. 800'lere çıktı. Yani gün geçtikçe hani ya araba almayayım düşer diyoruz. Ama gün geçtikçe daha da yükseliyor. Alacağımız arabanın modelini düşürüyoruz. Gerçekten sıfır araba almak biraz hayal olmaya başladı. Şu arabanın içerisine bakar mısınız? Alkantara, döşemeler, full deri. Direksiyon zaten inanılmaz güzel. Ve içerideki koku. Yani lütfen bir Mercedes bayisine gelip şu havayı soluyun. Gerçekten çok güzel. Direksiyon tasarımını ben beğeniyorum. İç kabini ben beğeniyorum. GLB genel olarak gerçekten ben çok seviyorum. Model olarak, yani dış tasarım olarak da iç tasarım olarak da Mercedes'ten beklentilerinizi karşılıyor. Aşırı performanslı olmayabilir 1.3 163 beygir ama sizi de gerçekten üzmeyecektir. Taşpetlerimiz ya, şu kokuyu bırakmamak için arabadan çıkmak istemiyorum. Baldır desteklerimiz de var. Karbon fiber detaylarımız var.
Vallahi güzel. Şu kapı kolu tasarımını beğenmiştim ben. Bu arada araba <laughs> 7 kişilik. Onu söyledik mi? Şunu bir kapatalım, vakum yok. O kadar lüks değil Mercedes ama o kadarcık lüks değil. Otomobil yeri 7 kişilik. Şuradaki arka koltuklarımız da öne arkaya doğru ittirilebiliyor. 7. koltuklarımız hemen arkada da 7. koltuklar var. Ah, buna bir vakum olurmuştu. Çok da yakışırmıştı bakın. Kapatamıyorum ya. İkidir. Biraz sert olacağım. Bu sefer de arkadaşlar kızıyor ya sıfır otomobile sen niye böyle sert davranıyorsun diye ama bazı otomobillerde kapılar gerçekten sert kapatmazsanız kapanmıyor ya. Hani siz karşılaştınız mı bilmiyorum ama böyle bir durumla. Evet. Herhangi ben stepne göremiyorum. Tamir kiti var. 7. koltuklarımız burada. Şurada Type-C girişleri yapmışlar. Gene en arka yolculara bile hizmet sağlanmış ya. Vallahi çok iyi. Elektrikli bagajımız var. 830 küsür bin, yani 837 bin liralık GLB 200'ümüz heybetli de ha. Böyle küçük durmuyor yani araba. Koca jip. Burada farklı bir rengi var. Bu renk de güzel yakışmış. Hatta satmışlar arabayı. Güzel yakışıyor. Bir GLA'mız var. Bakın biliyorsunuz artık GLA değişti. Makyajlandı. Bunun bir inceleme videosunu ister misiniz? Detaylıca bir inceleyelim. GLA 200 progresif yazıyor. 730 bin liralık fiyatı var. Bu da gene 1.3 163 beygirlik modeli ama 8.7 saniye daha hafif bir araba bu. Hızlanması da daha iyi. Yalnız farları CLA'ya benzemiyor mu ya? Bildiğin CLA'nın SUV'unu yapmışlar. GLA'da. Bunun detaylı bir incelemesini isterseniz yorumlara yazın. Gelelim bütün özelliklerinden bahsedelim. Ay, içerisi çok güzel. İçerisi çok güzel. <laughs> Çok beğendim içerisini. Bir arkaya da bakalım bir şöyle. Eleştireceğim bir hava kanalı yok. Onu isterdim bu arabada. Evet, arabanın arka stoplarına geldiğimiz zaman da yuvarlak yuvarlak detaylar var. Ya GLA da güzel olmuş. Ben bir önceki GLA'yı benim içime sinmiyordu. Sizler nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bu GLA biraz daha içime sindi benim. Tasarım olarak biraz daha şık buluyorum. Bakalım bunda da herhangi bir stepnesi yok. Elektrikli bagajımız gene mevcut. Fiyatına bakmış mıydık? 730 bin lira değil mi? Evet, 730 bin liralık bir fiyatı var. Bir koltuğa oturalım ya. Bize nasıl hissettirecek merak ediyorum. Bu makyajlı C'lerin yeni kasa değil de 2018'den sonraki makyajlı C'lerin direksiyonlarına benzettim ben. Hatta onlar gibi. Aynen öyle. Bakalım burada kocaman alanımız var. Kablosuz şarjımız yok.
Şöyle küçük bir topuzumuz var. Bunun detaylı bir incelemesini sizler istiyorsanız yaparız. Ama yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen bunu. Aynı kapı kollarına bakın, GLB'dekini gene bunlara da yapmışlar. Güzel olmuş. Beğendim, hafızalı bakın. Vay. Bu arabanın çok özelliği vardır. Anlatırız biz bu arabayı. Vallahi anlatırız. Arka taraf da full deri. Güzel. Güzel güzel. Cam tavanımız da var. Evet, devam edelim. Buradaki araçlarımız ikinci. İkinci elde bakalım neler varmış. E350 Cabrio AMG diyor. Bakın 2018 model benzinli 41 binde, herhangi ekspertiz bilgisi, ön tampon boyalı, tramer yok, haciz durumu vesaire yok. 1.575.000 TL istiyor bu araç için. 299 300 beygir gücü var, 2.0. Renk kırmızı diyor da gerçekten çok kırmızı ya, bordo bir rengi var. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kapısı kapalıdır büyük ihtimal. Aynen öyle, kilitli. Kabrio. Herkes bir kabrio olsun ister değil mi ya? Şöyle bir alayım, üstünü açayım, gezeyim. İçerisine bakar mısınız? İçerisi de çok güzel görünüyor. Çok güzel ya. Şu iç detay tamamen bej olması falan. Bakımı zor. Evet biliyorum. Ama bakılır be. Vallahi bakılır. Bakalım burada bir tane. Evet, bu da güzel. Bunun önce bir fiyatına bakalım. Ondan sonra içeri geçelim. Kasamız var. E180 Avant Avantgarde diyeyim hatta. E180 Avantgarde. Bakalım. 77 binde 2017 model benzinli 156 beygir biliyorsunuz. Standart 595 bin lira istiyorlar. Burada Kocaeli Mengerler'de tabii ufak tefek pazarlıklar oluyor. Sunroofumuz var. Arabada bakalım. Ambiyans aydınlatmalarımız mor mor. Gayet güzel. O yeni kokusu hala daha duruyor yalnız arabada. Temiz bakılmış. Belli. Evet. Biz bunun tramerine baktık mı ya? Siz görmüşsünüzdür de ben görmedim. Bir tramere bakmak istiyorum. Bir şey var mı? Yok yok yok. Evet, arabanın hiçbir şeyi yok. <laughs> Burada ikinci el bir tane daha arabamız var. GLC 300 dizel 4MATIC AMG. Wow. Söylerken insanın ağzı yoruluyor ya. Baksanıza Mercedes GLC 300 dizel 4MATIC FL AMG. Ve hiçbir şey yok arabanın. 2020 model, daha 4988 kilometrede araba. Aa, hiç binilmemiş arabaya. 245 beygir. Aa, bu araba kilitli. Aynen öyle, araba kilitli.
Tasarım olarak güzel ama hiç binmemişler ya. Biz devam edelim ya. Burada bir ikinci elimiz daha var. C200 dizel Estate FL AMG 632 bin lira. Hiçbir şey yok arabanın. 16.000 kilometrede 2020 model dizel. Abi bu arabalar hiç binilmemiş ve satılıyor ya. Gerçekten bunun rengi güzelmiş. Geleceğiz ama biz bir GLC 300 dizel 4MATIC'imize bakalım. Evet, geniş açıyla şöyle bir etrafında dolaşalım sizlerle. Siz seviyor musunuz bu modeli? GLC'leri. Güzel duruyor be. Siyahı da çok yakışmış. Aynen, siyah da çok yakışmış. GLC 300 dizel bakalım. 1.360.000 lira. Uf. Evet, 2.0 245 beygir. Güç 6,5 saniye 0 yüzü var. Makine uçar. Bu makine uçar. Ama fiyatı da uçmuş. 1 milyon 360 bin. İçerisine bakalım. Kendime göre ayarlamam gerekiyor. Çünkü benim boyum malum 1.92 boy. İnanın bu arabalara <laughs> bazılarında zorlandığım oluyor. Evet, nasıl buluyorsunuz? Geniş açıda biraz görüntü bozabilir. Onun için şöyle bir göstereyim arabaya geniş. Evet. Şimdi normale bir dönelim. Direksiyonumuz gene standart Mercedes tasarımı var. Hayalet ekranlarımız var. Elektrikli bagajımız vesaire. Taba rengi koltuklarımız var. Taba rengini seviyorum ben. Gayet yakışmış bu arabaya da. Sunroof'umuz vesaire. Her şey mevcut. Dolu dolu bir araba. Zaten bu fiyata da böyle bir otomobil olması gerekiyordu. Bagajımızı açalım. Koltuk ısıtmalarımız var. Soğutma yok. Arka tarafa bir bakalım. Arka tarafta gayet güzel deri döşemeler, tava rengi ve ahşap detayları devam ediyor. Burada da ambiyans aydınlatmaları var tabii ki de. Kol dayamamız var. Hava kanallarımız bak bunda gelmiş. Bir zahmet artık 1 milyonda gelsin. 1.3 milyonda pardon. Jantlara bakalım. Jant tasarımı güzelmiş. Değil mi? Sizler nasıl buldunuz jant tasarımını? Bence şık. Elektrikli bagajımıza geliyoruz. Kocaman bir bagaj. Gene stepne yok değil mi? Evet, yok. Tık patladı mı çağırır, servisi gelir. Tamir kitini ne yapacaksam ben 150 kilometrede parçalandı benim arabanın lastiği. Tamir kiti olsaydı ne yapacaktım ben? Hiçbir şey ama stepne vardı, taktım.
Evet, burada C200 dizel FL AMG var gene. 845 bin liralık fiyatı var. Yani bu fiyatı verir miyim bilmiyorum. Çünkü yeni kasa C gelecek artık. Yani insan onu düşünür gibi geliyor. 1.6 160 beygir. Ya araba güzel. Araba gerçekten güzel. Rengi çok hoşuma gitti benim. Hani ben eğer Mercedes alsaydım 0 kilometre gelip parayı verip ya siyah alırdım ya bu rengi alırdım kesinlikle. İçini taba isterdim gene böyle. Hani tam alabileceğim, hani zevk olarak istediğim bir araba ama 845 bin lira yeni artık kasası çıkmışken buna verir miyim bilmiyorum. Evet, araba kilitli görünüyor. Evet, kilitliymiş. Bakalım. Bildiğimiz C class Mercedes'imiz standart. Evet. Burada bir C200 dizelimiz daha var. Bunun fiyatına da bakacağız. Yalnız maviye bayıldım ben ya. Şu mavi renge bakar mısınız? Çok iyi duruyor. Bu 845'ti. Bu arabamız satılmış. Satılmış olduğu için hiç dokunmuyorum ben buna. Burada bir E serimiz var. Bu da satılmış. Haydi. Şöyle bir kapısını açıp gösterebilir miyiz acaba? Bakalım. Evet. Satılmış olduğu için ben binmek istemiyorum. Sonuçta bir sahibi var bu arabanın artık. Gelip hiç arabaya oturmayalım. Kendisi ilk otursun. Yalnız koltuk tasarımı çok güzel. Biraz dik görünüyor ama koltuk tasarımı inanılmaz hoş değil mi? Yan desteklere bakar mısınız? Şu yanal destekler kocaman ya. Wow. Yani şuradan bakabilirsiniz yanal desteğe. Ben elimi koyuyorum, bir el daha yer var. <laughs> Çok büyük. Evet, gayet güzel. Cam tavanımız falan. Arka tarafa bakalım. Perdelerimiz var burada. Arka tarafta kanallarımız vesaire. Bu arabada 1.2 milyon fiyatı var. Bilginiz olsun. Gene elektrikli bagajımız. Ay. Evet. Satılmış olan bir diğer arabamız. Mercedes S serisi S Class. Arabayı yükseltmişler bu arada. Hemen şuradan anlayabilirsiniz. Körüklü biliyorsunuz Mercedes S-Class'lar. Direkt yükseltmişler. Araba çok heybetli ya. Kocaman duruyor. <laughs> İçine bir bakalım mı? Şu an kapılar kilitli. Ben anahtar alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an karşımızda donanımlı bir araba var. <laughs> Yani ekstraları çok fazla göstereceğim sizlere. Karşınızda Mercedes S500 4MATIC. Yani özel sipariş bir otomobil. Yani bu araba Wow diyeceğiniz bir araba ya. Ay, yalnız. <laughs> Ben böyle bir koltuk rahatlığı görmedim. Ön koltukta dahil olmak üzere. İnanılmaz rahat. Şöyle yakın göstereyim. Geniş açı bozuyor biliyorsunuz. Isıtmalı, soğutmalı. Burada gene kablosuz şarjlar. Ya ben saymaya kalksam arabayı anlat anlat bitiremem. İnanılmaz bir araba. Bunun biz S400 dizelini incelemiştik, hatırlıyor musunuz? Ben onu buraya bırakıyorum. Oradan detaylı incelemesine bakabilirsiniz S-Class'ın. Ama bu araba özel sipariş. Fiyatı da dudak uçuklatacak cinsten. Bu arabanın fiyatı tam tamına 5.938.000 TL. Arkayı göstereyim. Bir arkaya oturayım mı? Ya kim bilir kim oturacak ama arkasına. Ondan önce ben oturacağım. Tabii ki de lütfen. Hemen bagajımıza bir bakalım. Kocaman bagajımız var. Buzdolabımız da var bagajda. Hemen kapatalım. Bir patron koltuğuna bir geçelim mi? Ay. <laughs> İşte o 5.900.000 liralık araba alabilecek kişinin uzun bir süre oturacağı koltuk. Hemen şuradan ayarlamasını yapıyor kendisi. Hemen şuradaki tuşa bastım. Buradaki tuşa bastım hemen ve kendisi otomatikman her şeyi ayarlıyor. Ben hiçbir şey ellemiyorum. Kendisi tamamen kaldırdı ve beni şu an yatırıyor. Evet. Şu an inanılmaz rahatlıkta. 1.92 boyum var. Ayaklarımı tamamen uzatıyorum. Bakar mısınız? Şu genişliğe bakın. Bir geniş açı çekelim. Wow. Kapıyı kapatacağım. Vakumlu kapımız kapandı. Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, bana böyle bir araba alabilecek <laughs> arkadaşlar var mı acaba aranızda? İzleyenleriniz. Şu güzelliğe bakın ya. Buzdolabımız bakın burada hemen.
Hemen bunu da kapatalım. Ya şurada bile ambiyans aydınlatması yapmışlar. O kadarcık bir yerde detayda. Tabii bunun devamı geliyor. Gayet güzel. Evet arkadaşlar. Ben bu arabadan sonra başkasına bakmak istemiyorum ama gene bir bakalım ya. Gayet güzel bir araba. Fiyatı da bayağı güzel yalnız. Onu da söyleyeyim. Yine şöyle basalım. Kendisi bakar mısınız? Ayakları çıkarıyor. Sizi yatış pozisyonuna ayarlıyor diyebilirim. Bakar mısınız? Tamamen yatış pozisyonu. Şuradaki tuşa basayım ben. Direkt her şey tamamen otomatik olarak eski haline geliyor. Ön koltuğumuz arkaya doğru yanaşıyor. Kafalığımız kalkıyor. Ekranımız kendini düzeltiyor. Gayet güzel ve tabii ki de vakumlu kapılarımız. Gayet güzel. Biz devam edelim. Son otomobilimiz var. Burada gene bir C klasımız var. Onun da hemen fiyatını sizlere gösterelim. C200 dizel Exclusive paket aracımız 792 bin liralık bir fiyatı var. Evet, bu araba biraz daha AMG'den daha farklı durur. Ön ızgarası farklı oluyor biliyorsunuz. Jantlarımız ve tampon detaylarımız daha farklı oluyor bunda. AMG'den farklı olarak içi de kesinlikle bej renk oluyor ve kahverengi detaylarımız var. Exclusive model arabaları ben daha çok seviyorum içindeki bej renginden dolayı. Çünkü bana daha çok hitap ediyor. Bakın ahşap detaylar bence AMG'den daha hoş. Evet. Da Mercedes. Saatimiz var. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş da bayi gezimizin sonuna geliyoruz. Son otomobilimizi inceledik. Mercedes C klası. Umarım beğenmişsinizdir. Bir Mercedes'te bir kısaca gezide bulunduk. Fiyatlara baktık. Çok lüks arabalara da baktık. Uygun araçlara da baktık. İkinci el birkaç otomobilimiz de vardı. Onları da inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka markaların bayi incelemelerini istiyorsanız lütfen bana bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Teker teker hepsini yapmaya çalışacağım. Hepsi yavaş yavaş kanala gelecek. Merak etmeyin. O zaman bu videodan yavaş yavaş kapatalım. Veda edelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.